Ülkelerle Sıcak Soğuk. İlk başlayacağım ülke Vatikan. Küçük bir ülke, 9000 kilometre diyor. Acaba hangi yöne doğru? Ben bir Türkiye'den bir konum alayım mı buraya? Bize yaklaşıyor muyuz bize doğru? Evet, 6000 kilometre ile yaklaştık. Yine Afrika olabilir. Bir Kenya deneyeceğim. Afrika değil. Asya taraflarına gidelim. Mesela 6000 kilometre Japonya denenebilir. Evet, yaklaştık. Muhtemelen o zaman bu daha Güney Asya'da bir ülkedeyiz. Buradan bir Tayland yazalım. Aa, Tayland'da sınır var. Vietnam olabilir. Vietnam. Vietnam'a da sınır var. O zaman ya Laos. Son bir tane ülkemiz kaldı. Kamboçya. Ya da Kamboçya. Evet, Kamboçya doğru. Eğer Geoguessr videolarından hoşlanıyorsanız kanalıma da göz atmayı unutmayın.